Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Star Simulator yani Yıldız Simülatörü e, adlı bir oyun oynayacağım. O kadar F N A F'tan, e, o kadar güzel oyundan sonra birazcık da Roblox'a geri dönmemiz lazımdı. Benim zaten e, asıl içeriğim Roblox'tu yani. Siz de biliyorsunuz. Ama ben kanal adımın birazcık hakkını çıkarmak istiyorum. Roblox'cu değil de oyuncu olmak istiyorum, tamam mı? Bu konuda bana kızmazsanız se- çok sevinirim. Ve e, şunu da söyleyeyim. E, şarkılı montaj ya da müzikli montaj sadece F N A F için geçerli. Onun dışında başka oyuna öyle montaj yapmayacağım. on tane odun istiyor. Şimdi bu odunları, ha evet. Klasik oyunlardaki gibi buraya koyacağım. Şu an şuraya gidemiyoruz. O zaman şuraya gideceğiz. Bu ne? Buradan şeye dönüştürme oluyor. He, tahta. Tamam. Anladım. He, bir on beş yapınca beş tane alabiliyor muyum şimdi? Tamam, şimdi beş tane oldu mu? Ha, daha üretiliyor, tamam. Bir tane daha on beşlik alayım şöyle. Ha, üretiliyormuş ya, tamam. Onu üretsin. beş olunca ona vereceğiz. Ha, bir de on odun istiyormuş. Şunu verelim. Şimdi verdim mi? Tamam. Şimdi şurayı alayım. Güzel. Bu ne? Bunlardan kasıyorum. Arkadaşlar, bu arada bana oyun önerilerinizi yorumlar kısmından atabilirsiniz. yirmi beş tane bunlar ört gibi bir şey yapıyoruz ama kırdığımız bloktan. Odundaki sistem gibi arkadaşlar, bunları topluyorsunuz. Şuradaki e, alacağım makineye getiriyorsunuz. Lan bu makine değil miydi? Bunu ört gibi bir şey yapacaksınız bak. Şunu şekle getireceksiniz şu blokları. Heh, evet. Bu makinede e, daha deminki odundaki sistem gibi yirmi beş tane bunu getirip beş taneye sıkıştırabiliyoruz. Yani sıkıştırma işlemi gibi bir şey. yirmi beş tane yapacağım. Ama odunda on beş. Niye on beş değil? Neyse. yirmi beşte ben bir elli yapayım. Ee, şimdi birazcık odun kıracağım. Tamam. Tamam. İşimi hallettim. Şimdi birazcık onlar olana kadar amellik yapacağım. Heh, tamam olmuş. Şimdi bunu aldım. Bu ne? otuz tane tahta, otuz tane bu. Ha, balta gücünü yükselttiriyor. yüz elli tane lazım. Tamam arkadaşlar, amelelilik başladı. Neyse, ameleliğe ayak uydurmam lazım azıcık. Tamam. Şimdi bunu vereyim. Al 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 al. otuz tane oldu. otuz tane de odun mu? Pardon, tahta.
Şimdi kaç yapabiliyorum? otuz tamam. Şimdi bunu aldım bakalım. Çam ağacı gibi bir şey mi? Daha fazla mı geliyor? Ha, daha uzun olduğu için daha fazla e, kalıyor. Tamam, anladım. Bunlar için baltamı geliştirmem lazım. otuz verip geliştirelim. Şimdi birazcık bundan toplayacağım. kırk tane ondan yapacağım. Vur bir tane. Tamam. Vursana ya. Evet. Tamam olmuş. Balta gücünü arttırdım. Yeşil balta gibi bir şey oldu. Çok güzel. Şimdi ne tarafa doğru gitmem lazım? Şu taraf. Tamam. Hemen gideyim. Aha. Burada yeni bir blok var. Şundan birazcık kırayım. Heh, tamam. Ya burayı açınca ne oldu ki şimdi yani? Ben niye açtım orayı? Bu arada yeni balta aşırı güzel. Birazcık da şu tarafa doğru gideyim. Kazma tarafı da buradaymış. Bir doksan tane yapınca otuz tane alabiliyordum galiba da ne oldu be? Buradan birazcık ağaç kasayım. Evet, şimdi buradan otuz tane. Evet, güzel. Şimdi bu kısımda birazcık amellik yapmam lazım. Şimdi otuz tane yapabildim. Onlar olurken ben de birazcık gelişeyim. Yeni bir tane kazma gelecek. Kazmayla kazacağım. Ne yapacağım? Oyun aşırı kolay arkadaşlar. Bozuk yapmışlar. Bu ne? Ee, paraya dönüştürebiliriz şunu. elli odunu beş paraya. Güzel. Şimdi şurada ne varmış? yirmi. Heh, oldu tamam. Sonunda. Gel buraya. Şimdi bakalım. Oo, tek atıyorum neredeyse. Easy. Şimdi kaç istiyorsun sen? yüz tane bundan, üç yüz tane bundan, yüz tane ondan. Aslında fazla değil de. yüz tane oldu mu? Tamam. Kolay. Kır bakalım şunu. Heh, yüz tane oldu. Burayı açtım. Bakalım ne var. Kır kır kır. Oyun aşırı sarıyor bu arada arkadaşlar. Oldu mu bu? Oldu, çok güzel. Şu mavi taşın çıktığı yerlerden birazcık daha gelebilir mi acaba? Mavi taş diyeceğim ama eminim bir adı falan vardır yani. Lapis, elmas falan. Evet. Yine aç ya, yine aç. yüz yirmi beş tane oldu mu? Gerçekten mi ya? Hadi ilk şunu alalım be. Aha, mavi taş.
yüz yirmi beş tane odun lazımdı ve yüz yirmi beş oldu. Hadi bakalım. Ya sadece iki tane açma. yirmi tane bundan, iki yüz tane bundan. iki yüz birazcık fazlaymış sanki. Şurada hazır birazcık e, paketlenmiş olsun. Bu ne? kırk taneye beş tane. İdare eder. Evet, şimdi odun kırma işi bit. Ya iki yüz taneydi. Of. iki yüz tane istiyor, yüz doksan dokuz. Tamam, hadi kabul edersin. <laughs> Çok güzel bir görüntü arkadaşlar şu anda. Evet. Mavi taşlardan kırayım. elli tane mavi taş, iki yüz tane odun. Ee, elli iki yüz. Evet. Daha fazla. Bu arada bu oyunun ikinci bölümünü çekmemi isterseniz tabii ki de çekmeyeceğim. Bu oyunu tek bölümde bitirmek istiyorum. Eğer bitirebilirsem. Yani arkadaşlar gerekirse videoyu üç saat yaparım. Ama e, siz üç saat izlemezsiniz işte. Tek sıkıntı orası. Bu arada ben bu videoda bu oyunu bitireceğim. Bir odundan bir bundan, bir odundan bir bundan. <laughs> Çok güzel. yüz yirmi beşin ne var ki? He, bundan. Parayla alınıyor. Hem ne kadar yer açarsam o kadar fazla gelir. Tamam mı? Bunun gibi. Şimdi yüz yirmi yaptım. on beş. Çok güzel. Aşırı güzel. Şu anda mavi taşı paraya dönüştürmeye çok ihtiyacım var gibi görünüyor. Evet, çok güzel. Bu ne? on tane beş tane mi? Aşırı güzel. Ama ben birazcık toplu yapacağım. Toplu yaptıktan sonra satacağım. Evet, şimdi arkadaşlar klasik YouTuber taktiklerini kullanarak burayı hızlandıracağım. Evet. Şimdi ben kıracağım ama siz hızlı izleyeceksiniz.
Evet, yeterince para kastım sanırsam. Sadece iki yüz ona kadar alacağım. Hayır ya, iki yüz beş oldu. Bitti. yüz elli. Bakalım. Ha, sanırım burada birazcık daha mor e, şeye ihtiyacım olacak. yetmiş beş odunda bir şey var. Bu ne? Evet, seksen. Şimdi birazcık şundan yumruklayayım. Bu ne? Bunlar ben nasıl o mor bloktan kazanıyorum ya? Şu yanındaki de çıksın. Çok güzel. Evet, bunu aldım. Bu ne? Evet, bundan. Tam şu üç tanesini birden kırabilecek miyim? Kır kır kır. Bu ne? Bu. Arkadaşlar ben birazcık kastım. Azıcık. Ondan sonra bu kaç? üç yüz. Bu da bitti. üç yüz elli. Bu bitmedi. Hayır. Aha. Bu ne? Level üç istiyor. Oyunun başındaki şeyi daha yeni alıyorum arkadaşlar. Bendeki de hata yani. Bendeki hata değil de ne yani? <clears throat> yüz tane şey istiyorum. Örs gibi şeyden. Şimdi ben yüz taneyi nasıl yapacağım? Ama yüz tane olursa herhalde kazmaya veririm. Çünkü şu anda kazmaya çok ihtiyacım var. elli beş tane diyor. Ver gitsin be. İleriye doğru gidelim şu mağaraya. Şimdi birazcık şurada kasılayım. Level üç kazmayı istiyorum, tamam mı? on tane daha örs gibi şeyden basacağım. Ben örs diyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tam yüz olacak o. Diğer ihtiyaçlarımız ne? üç yüz tane o maviden. Tam üç yüz oldu da. on beş taneye beş veriyor. Şöyle kırk vereyim ben de. Şimdi benim bir altmış daha yapmam lazım. Bu arada ben şimdiden birazcık para kassam olur ya. Şu anda aşırı güzel bir şey oldu. Evet. Ben bu oyunu bitireceğim arkadaş. Şimdi artık onları kazabiliyor muyum yani? Ciddi misin? Aha. Çok güzel. Arkadaşlar ben sadece kazma sallayan bir deliyim, tamam mı?
Yeni maden gelince aşırı eğleniyorum. Keyifli. Yeni maden gelmeyince de keyifli. Arkadaşlar bu arada oruç musunuz? Oruçluysanız orucunuz kabul olsun inşallah. Ben de orucum bu arada. Şimdi dört yüz elli daha istiyorum. Hah, birazcık kasıldım ama yetmeyecek. Yeni kristal gibi maden bayağı güzel gözüküyor bu arada ya. dört yüz elli. Oh be, çok güzel. yüz tane odun. Burada odun niye geçiyor? Ha, köprü mü yapacağız acaba? Belki. Evet. Aa, para kazıyorum. Çok güzel. <laughs> Çok güzel düşünmüşler. Arkadaşlar bu arada yeni kanal fotoğrafımı sevdiniz mi ya? Bence güzel yani. Messenger güzel bir oyun. <laughs> Ee, kanal fotoğrafını yapmaya başladım. Hatta ilk önce bir tane arkadaşım yapacaktı. Ama birazcık kötü yapmış. Yani kendisi de üzülmesin ama gerçekten. Sonra bir de kendim yapmaya denedim. Güzel oldu işte. Bu arada benim şu anda deli gibi oduna ihtiyacım var yani. Deli gibi. Şunu üçlü kırabilir miyim? Mükemmelsin. Aşırı güzel ya. Bu arada çok güzel kasıyorum lan buradan. Bu arada arkadaşlar ben hızlandırılmış çekime gireceğim. Yoksa e, video çok uzun olacak sizin için. Odun sorununu kökten hallettik galiba. Ben birazcık daha şu mor bloktan kasayım. Çünkü şu anda ihtiyacım var. Bu arada şu anda kararsızım arkadaşlar. Şimdiden şunları alsam mı yoksa ilk önce bir kazmayı mı alsam? Bu arada oyun büyük ihtimalle e, yani şunu görünce anladım. Bu bölümde bitmeyecek. Ama yeni bölümünü isterseniz çekerim tabii ki ya. Siz yeter ki oyun isteyin, ben çekeyim arkadaşlar. Bu arada e, F N A F'a devam edeceğim. Ama F N A F'te kullanmalık şarkı çok bulamıyorum bazen. Bir de başladım tam. Ee, şu anda saat iki buçuk. Video kaydı kaç olmuş biliyor musunuz mu? bir saat otuz iki dakika on dört saniye. Ya bence baltayla çok işim olmaz ya. Bu arada arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Ee, bu videoyu sen yönetiyorsun iki yapmayı düşünüyorum. Ama bana birazcık hikaye fikirlerini söylerseniz Tüm fikirleri sizden alıyorum. Çünkü ben bir kararsız. Ee, neyse. Bir dahaki kazma için ne istiyor? bir K altın, üç yüz tane ondan, üç yüz tane ondan. Tamam, şimdi hızlandırılmış çekime giriyoruz. Çünkü yapılacak bir şeyimiz yok şu anlık. Odunu şöyle kasmaya bayılıyorum var ya. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi ee, neredeyse bin odun kastım. bin. Öyle çok da şey değil ya. Kendimde övüneyim mi şimdi? Şimdi bundan kaç tane var? iki yüz beş tane. Yeter mi? Tabii ki de yetmez. Şundan kasıp birazcık koyayım şunu. Bu ne bu arada arkadaşlar? Şunu nasıl kazanıyoruz? Ha. Şimdilik gerek yok gibime geldi. Şimdilik. Ama ben birazcık şu maviden kasayım, maviden. Paramız bayağı oluyor arkadaşlar. Son yetmiş para kaldı. Ben bu arada ilk kazma almak istiyorum. Şu anda bu kadar gerilerdeyken e, bu kadar kazma almak mantıklı mı bilmiyorum ama. Eğer öyle olsaydı bence oyun kazma yapmayı birazcık daha zorlaştırabilirdi. Ha, üç yüz mü istiyormuş? Hayır. Çok fazla bu arada. Birazcık daha zorlaştırabilirmiş dedim ya. Tamam, siz onu e, boş verin, tamam mı? Zorlaştırmış zaten. Birazcık odun kasabilirim. Bu arada arkadaşlar ben şimdi sonra gideceğim. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz artık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şurada bir şey var. Şu ne? Şuraya çıkamıyoruz değil mi? Yok be, çıkamıyoruz. Aa, çıktım. Burada bir şey yok şimdi kızım. Arkadaşlar ee, bu arada ben ee, <laughs> nasıl olduysa bilmiyorum. Aşağıya düştüm. Ee, o zaman sonraki videoda devam edeceğiz. Bu videoda bitiremedik. Yapacak bir şey yok. Canlı yayın gibi oldu. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.